Çok uzun bir süre sonra herkese tekrardan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Geçenlerde arkadaşlarımı çağırmıştım. Böyle bir çay sofrası hazırladım. Detaylı tariflerini buraya da atmak istedim. Şimdi ilk tarifimizle başlayalım. Dereotlu labneli poğaçayla başlıyoruz. 1 su bardağı süt ve 1 su bardağı suyu ılık olacak şekilde ısıttım. Yoğurma kabıma alıyorum. Şeker ve mayayı ekleyip karıştırıyorum ki maya aktifleşsin. Sıvı yağını ekliyorum. Unu 2 bardak ekleyerek başlıyorum ve tuzunu ekliyorum. Yoğurmaya başlıyoruz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edince dereotunu ekliyorum. İnce kıyılmış olacak. Eşit bezeler halinde ayırıp ortalarını oyuyorum çay bardağı ile. Ve oyduğum yerlere labne peynirinden koyuyorum. Kenarlarına yumurta sarısı sürüp 190 derece alt üst ayarda kızarana kadar pişiriyoruz. Pişmiş hali de bu şekilde çok lezzetli, yumuş yumuş oluyor. Diğer tarifimiz karamelli çikolatalı puding. Çok lezzetli oluyor. Öncelikle 1 su bardağı şekeri tavada sallaya sallaya eritiyorum. 1 yemek kaşığı tereyağı ekleyip tahta kaşıkla karıştırıyorum. Tahta kaşık kullanmaya özen gösterin. Karamelin topaklanmasını önlüyor. 1 paket kremayı da ekleyip tamamen pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyorum ve kenara alıyorum. Başka bir kapta 1 litre süt, 3 yemek kaşığı nişasta ve 2 yumurta sarısını iyice çırpıyorum. Yumurta sarıları kalmasın. Ardından karameli tekrardan ocağa alıp sütü ekliyorum. Kaynayıp koyulaşana kadar sürekli karıştırarak pişiriyoruz. En son olarak bir paket şekerli vanilin ekleyip karıştırıyorum. Kıvamı böyle olacak. Yarısını ayırıyorum. 80-85 gram bitter çikolata ekleyip tamamen karışana, eriyene kadar karıştırıyorum. Bir paket burçak bisküvi rondodan geçirdim. Bir dolu tatlı kaşığı kaselerin dibine koyuyorum. Önce çikolatalı pudingden yarısına kadar dolduruyorum. Daha sonra karamelli pudingi üzerine ekliyorum. Son olarak birer tatlı kaşığı daha bisküviden ekleyip tatlımı bitiriyorum. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ve bir kare çikolata da ekledim. Son hali bu şekilde. Ben bir gece önceden yapmıştım. Şimdi diğer tarife geçiyoruz. Hardallı patates salatası. 4 orta boy patatesi haşlayıp küp küp doğradım. Üzerine turşu, közlenmiş kırmızı biber, havuç, yeşil soğan, dereotu ve mısırı da ekliyorum. Yoğurdumu da ekliyorum. Tamamen karışana kadar karıştırıyorum ve servis tabağıma alıyorum. Üzerini közlenmiş kırmızı biberle süsledim. Sizler ceviz de yakabilirsiniz. O da çok yakışır. Son hali bu şekilde. Şimdi diğer tarifimiz haşhaşlı çıtır börekler yapıyoruz. Öncelikle yarım su bardağı sıvı yağ ve bir paket haşhaşı karıştırıyorum. Üzerine yarım çay bardağı şeker ve bir çay bardağı ceviz ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Bir yufkayı tezgahıma serdim. Harcın yarısını ekliyorum ve her yerine gelecek şekilde yayıyorum.
Diğer yufkayı da üzerine serip harcın diğer yarısını döküyorum ve yine her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Önce dörde bölüyorum. Daha sonra her bir parçayı da dörde bölüyorum ve sarmaya başlıyorum. Üzerlerine de yumurta sarısı sürüp önceden ısıtılmış 180 derece alt üst ayar fırında kızartıyoruz. Masamın bitmiş hali bu şekilde. Tariflerimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın.